Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz paylaştığım son iki videoda bir ay oluyor ya da 2-3 hafta oluyor. Onlar hakkında konuşmak istedim. Çünkü biraz negatif konuştuğumu fark ettim ve insanlar da negatife odaklanmışlar. Arkadaşlar, Kanada çok kötü bir yer değil. <laughs> Kanada kötü bir yer değil bir kere. Onu anlaşalım hep beraber. Yani benim o videolarda demek istediğim şeyleri biraz anlamanız gerekiyor. Yani <clears throat> her yerin iyi ya da kötü yanları var ama ben orada Kanada'ya herhangi bir kötülük falan bir şey aktarmak istemedim. İnsanlar, ben o videoların başlığı biraz negatif olsa da içerik negatif değil. Yani insanlar videoyu izlemeden yorum yapmışlar. Ona şey yapıyorum. Yani son yıllarda yaptığım videolara inanılmaz şekilde negatif yorumlar geliyor. Bu son iki videonun dışından bahsediyorum. Bu son iki videoyu da gerçekten attım kanala, baktım 2000'er şey izlenmiş. Yani bizim insanımız negatifi çok seviyor abi. Yurt dışında hani acaba bu adam başaramadı mı, yapamadı mı Toronto'da falan gibisinden algı oluşmuş. Öyle davranılmış. Yani aslında tam tersi olay. Yani işte ben orada Türkiye'ye geri dönüyor muyum falan filan o muhabbetlere hani çok az az değinsem de, az buçuk değinsem de başlığı öyle koymuştum. İnsanlar işte Kanada bitti falan filan muhabbetleri yapmışlar o videonun altına. Yani realitede öyle bir şey yok. Onu söyleyebilirim. Yani o videoları tekrar izleyip tekrar değerlendirmelerini karşıda bir köpek garip hareketler yapıyor. Tekrar değerlendirmelerini isteyebilirim insanlara. Yani Kanada'da mutsuz değiliz arkadaşlar. Kanada'da yaşıyoruz. Yani Kanada'da yaşayabildiğimiz için Kanada'dayız. Öyle söyleyebilirim. Yani bunu biraz daha düşünerek söylüyorum ama yaşayabildiğimiz için Kanada'dayız demek biraz derin bir kelime veya basit bir kelime olabilir ama derin bir anlamı var. Öyle öyle. Yani Kanada'daki hayat İstanbul'daki hayattan daha mı iyi? Yani daha güvenlisiniz, onu öyle söyleyebilirim. Hayatta her anlamda daha güvenlisiniz. Yani sokakta yürürken bir anda size saldıran veya herhangi bir şekilde size kötü bir negatif bakan insanlar yok burada. Yani bu ırkçılık meselesine de giriyor. Yani benim bulunduğum eyalette öyle ırkçılık tabii ki herkesin kendi kendine has ırkçı davranışları vardır her milletin, her insanın. Ama bulunduğum yerde o kadar yok benim. Hatta yani ben geldiğimden beri neredeyse Türkiye'den geldiğimi belli ettiğim yerlerde veya işte benim kendi Deri tonum veya rengim vesaire bu Kanadalılarla aynı olmasa bile öyle bir ırkçılığa maruz kalmadım Halifax'ta yaşarken Nova Scotia'da. Lakin bu durum Toronto'da biraz yani tersti diyeceğim ama şimdi Toronto'da yaşayanlar hadi canım falan. O zamanlar bilmiyorum, 7 sene öncesinden bahsediyorum. Toronto'da çok daha farklı kesimler birleşip, yani nasıl söyleyeyim, çok fazla göçmen var benim gibi. O yüzden orada çok sırıtmadığımı düşünüyordum ama bazı yerlerde Toronto'da da ırkçılıklar var yani. Yani ırkçılık Kanada'da yok diyemem. Toronto ne kadar bir diverse bir yer, yani karışık bir yer olsa da Ontario'nun daha doğrusu diyeyim, bazı bölgelerinde ben gittiğimde ırkçılığa şahit oldum yani. Ben hani name calling derler ya, bana deri rengimden dolayı çeşitli bazı söylemlerde bulunmuştu insanlar. Yani çok çok detaya girmek istemiyorum. Bunda ajitasyon vesaire bir şey bulundurmak istemiyorum ama tabii ki her millette olduğu gibi bizde de var. Bizde de çok ırkçılık var. Yani öyle biz ırkçı değiliz, çok mükemmeliz şey değil. Bizim Türkiye'de de ırkçılık had safhada, ben sana söyleyeyim yani ona ırkçılık falan yok diyemem bizim ülkede. Yani buraya bakıp da burada bence bizimkinden çok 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 daha az ırkçılık muhabbeti. Dur bakalım, şurayı biraz park edeyim, ondan sonra arkaya dönelim. Ben Kanada'da o konuda rahatım yani, ırkçılığı falan geçtim. Herhangi bir tehlike içerisinde bu kendimi hissetmem vesaire çok söz konusu olmadı burada açıkçası. Yani çünkü çocuğum burada, eşim burada, ailemin bazı üyeleri burada. Onun dışında Türkiye'ye gittim biliyorsunuz, anlattım. İstanbul'a gittim ama yani İstanbul'da sürekli bir ben İstanbul'da büyümüş biriyim ben. Yani İstanbul'un çocuğuyum. Orada yani Güngören'de büyüdüm. Orada doğdum, orada büyüdüm sayılır. Yani hani mahalle kültürüyle nasıl insanlarla iletişime geçilir, bizim insanlarımız nasıldır, o ortamda büyümek, bir getto havasında büyümek, bunları biliyorum. Yani orada büyümek belki de beni burada çok güvende hissettiriyor, öyle bir ortamda büyümek. Belki de burada o kadar güven yok, bilmiyorum ama ben şu ana kadar hiçbir şey yaşamadım o konuda. Bunu tam tersi olacak koşullarda. Kanada güvenli mi? Bence son derece güvenli. Hayat burada düzgün biçimde yaşanılabiliyor mu? Yani herhangi bir sıkıntıda olduğumuz oldu mu? <clears throat> Öğrenciyken sıkıntıda olduğumuz oldu.
Ama şimdi dediğim gibi yani belli bir sürede zor burada yaşayınca belli bir sürede insan hem buraya alışıyor hem buranın kurallarını öğreniyor hem adapte oluyor. 7-8 yılda, 7 yılda ben tamamen entegre olduğumu düşünüyorum Kanada'ya. Kanada'nın kurallarına, özellikle Nova Scotia'nın kendi kültürüne, buradaki insanların yaşayış biçimine, ben kendi kurallarımı değil de onların kurallarına uyuyorum. Yani <laughs> bazı arkadaşlarımı görüyorum, çok takmıyorlar burada bazı şeyleri ama ben buranın kurallarıyla yaşamaya mutluyum. Yani yaşadığıma mutluyum. Son derece keyif alıyorum burada yaşamaktan. Yani nasıl keyif alıyorsun? Ya burada insanlar çok kibar mesela. Yani sokakta beni tanımasa bile günaydın nasılsın falan sohbetler muhabbetler her türlü var yani. <laughs> Otobüse biniyorsunuz, günaydınlar, hoşça kallar. Havada uçuşuyor, ne haber, nasılsınlar? Yani kibar insanlar birbirine yer veriyor. İtiş kakış yok. Ha yani bunu izleyen Kanada'da yaşayan arkadaşlar yok öyle bir şey ben burada böyle şöyle diyenlerin çoğu Kanada'nın en çok kalabalık şehirlerinde yaşıyorlar. Yani 8-9 milyonluk şehirlerde yaşıyorlar. Tabii büyük metropollerde bazı şeyler kaybolmuş olabilir. Bazı kurallara uyulmayabilir veya hayatın akışı daha hızlı olduğu için insanlar daha kibar olmayabilir. Ama bu böyle küçük şehirlerde insanlar tam tersi nezakete, kibarlığa, hayatı daha yavaş yaşamaya alışkınlar. Ben de ona göre yaşamaya alıştım. Türkiye'ye gittiğimde belli bir süre adapte olamadım. <laughs> Çok, çok garip değil mi? Yani Türkiye'den başka bir yere gittiğinde tam tersi konuşulur ama ben de oraya gittiğimde adapte olamadım. Çünkü sokakta yürürken çok zorluk çekiyorsun. Yani bir yerden bir yere giderken, karşıdan karşıya geçerken ışık zaten dinlenmiyor. Yani kırmızı ışıkta duruyor, durmuyor. Yani %15-20'si hatta 30'u durmuyor bazı şeyler, bazı şeyde. Yani benim gittiğim yerler, İstanbul'un her yerini gezdim tekrar gittiğimde. Eski alışkanlıklarımız devam ediyor yani İstanbul'da hala. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Evet, yani negatife odaklanmayın arkadaşlar. Pozitife odaklanın. O videolarda pozitif konuştum. Bunu dinlemeyen arkadaşlar başlıktaki negatifliği alıp direkt başlamış yağdırmaya. Kanada en kötü ülke. Kanada'da şöyle yaşanmaz. İngilizce konuşan ülkeler arasında en kötüsü falan. Ya adamlar saydırmış da saydırmış bana. Bana ve işte yaşadığım yere.
Ya ben yarış peşinde değilim. Bir şeyi kanıtlama peşinde değilim. Burada yaşadığım hayatı sizlerle 7 senedir paylaşıyoruz. Yani bak kaçıncı 170-190 video. Bunun öncesinde 200 video daha çekmişimdir. Onları silmişimdir yani sonradan beğenmeyip içeriğini. Canlı yayınlar yapmıştık yüzlerce. Çok az canlı yayınımız kaldı ama çoğunu silmişimdir. Çünkü çok acemiydik o zaman, ilk geldiğimizde canlı yayın vesaire yapıyorduk. Yani benim kanaldan para kazanmadığımı biliyorsunuz. Kanal çok küçük çünkü. Para kazanma bile açık değil bende. Yani burada öyle başka dertlerim yok, anladınız mı? Yani ben yaşadığım hayattan memnunum ve bunu paylaşıyorum. Negatif olmaya gerek yok. Ben orada videolarda sadece kendimi açıklamaya çalıştım. Aynı şekilde her zaman yaptığım gibi görüyorsunuz. Arabamda ve sizlerle beraberim biliyorsunuz dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Daha çok insana pozitif şeyler yayalım. Buradaki hayatı anlatmaya çalışalım. Nezaketi anlatmaya çalışalım. Kibarlığı. Ondan sonra yani öyle. Bizim amacımız o. Benim amacım o. Yani bizden kastım genel olarak. Evet. Buradan şimdi kütüphanede bir işim var. Buradan oraya kaçıyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şeyi dert etmeyin kafanıza. Hoşça kalın.